Trabzonspor Dijital Haber kanalından herkese merhabalar.
Bugün Trabzonspor geçişten pozisyon yakaladı. Duran toptan yakaladı. Set oyunundan da yakaladı pozisyonlar. İkinci yarı itibariyle beni çok tatmin etti. Beraber de bitse de bu toplantıyı yapacaktım. Topla baskı yaptık. Yani baskı hani işte risk aldı, ona basıyor, buna basıyor değil. Topa sahip olarak bu baskıyı şiddetli bir şekilde olacak. Çünkü bunu yaptığın zaman rakibi fiziksel de yoruyorsun. Aynı zamanda kaybettiğin yerde de alabiliyorsun. Bence oyun beni ikinci yarı tatmin etti. Oyuncuların ikinci yarı itibariyle oyuna girmesi, onların verdikleri katkı çok güzeldi. İyi bir galibiyet, zor bir deplasmanda. Organizasyonlar olan bir takımdan zor bir galibiyet aldık. Onun için oyuncularımı tebrik ediyorum. Kayserispor'a başarılar diliyorum. Artı biz Trabzonspor olarak geçen senenin şampiyonu ve bir geçiş dönemi yaşıyoruz. Kasım ayına kadar bazen inişlerimiz çıkışlarımız olacak. Geçen sene 60 gole katkı yapan öndeki 3 oyuncum yok. Birinin kolu kırıldı, biri satışta gitti, bir tanesi transfer oldu. Ön taraf tamamen değişti. 7-8 tane oyuncu Ağustos'ta gelen bir oyunculardır. Bazen satıştan, bazen mecburiyetten, bazen sakatlıklardan bunu yaşadık. Ama geçiş döneminde sağlıklı gidiyoruz. Çünkü algı seviyesi yüksek. Taktiksel de konuşabilen, yüksek enerjiye sahip bir gruba sahibim. İnişler çıkışlar olacak ama Trabzonspor her yarışın içinde olmaya, özellikle Kasım'a kadar olan bölümü sağlıklı biçimde geçmeye bütün hedefimiz o. Onun için tekrar oyuncularımı tebrik ediyorum.
Videomuzu beğenerek bizlere destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.